Efe'nin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Efe'nin çantasını hazırladık.
Şimdi ablamın.
Sıra ablasının, değil mi? Nil Zeynep'in çantasını hazırlamadı.
Bakın beni. Bana bakın okul çocuğuna.
<laughs> Çocuklar, Efe artık büyüdü.
Darik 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 darik.
O yüzden artık okulda ağlamıyor.
Darik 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 darik. Darik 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 darik.
İlk zamanlar ağlıyordun değil mi Efe? Efe, bu tarafa bakar mısın?
Darik darik. Darik darik darik.
Nasıl ağlıyordun okulda? Okula gidince nasıl ağlıyordun? Bu kameraya dön. Kameraya dön. Ama artık Efe büyüdü değil mi ablası?
Evet, darik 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 darik.
Ağlamayacak. Efe'cim şimdi otur. Efe. Otur, ablanın çantasını hazırlayalım hadi.
Darik darik.
Sen ne koyacaksın kızım çantana?
Evet. Ders kitaplarımı,
Tamam. Defterin.
defterim, dosyamı koyacağım.
Bakın Atatürk'e bakın.
Dosyada ödevlerim var.
Dosyamın
Atatürk'e bakın.
Evet, Atatürk.
içinde kalemlerim var.
Atatürklü defter.
Atatürk.
Sonra benim bu İngilizce defterim çizgili, Atatürklü.
Hı hı. Evet.
Sonra bir saniye.
Aralarında bir tane benimki çok az.
Sonra canım matematik kitabım.
Onların içinde de.
Matematik kitabın, fen kitabın,
Sonra fen bilimleri kitabım.
Darik darik darik. Darik
Türkçe kitabım.
Türkçe kitabın.
darik. Darik.
Efeciğim ama böyle olmaz ki bir tanem.
Ablam dur bir silebilir.
Arkadaşlar bizi seyrediyor. Kameraya döner misin? Ablanla beraber yerleştirin hadi.
Soru bankası Türkçe.
Şey, evet. İngilizce kitabım var.
Evet.
Başka ne koyacaksın?
Sonra
Ama ablamı
Tamam. Tamam, ablana ver. Ablana ver, ablan koysun. Sen mi koy? Ama ters koyuyorsun.
ama o öyle değil. Efe dur dur.
Tamam ablası yardım et.
Efe dur, çekiştirme.
ben böyle.
Çekiştirme Efe, kopacak, çekiştirme.
Evet, her zamanki gibi kavga ediyorlar çocuklar.
Sonra
Anlaşamıyorlar.
Hayır, ben koyacağım oraya.
Tamam hadi sen koy. O ne peki?
tükenmez kalemim.
Renkli kalemler mi?
Sosyal dersinde çok kullanıyorum.
Tamam.
Efe bırak. Sonra Efe'nin
Hayır, hayır, hayır. Sonra onu.
Sonra ne?
peçete.
Peçete. Onu ön tarafa koyuyorsun.
Arkadaşlar sürpriz olsun.
Sonra tamam, ver onu.
Sürpriz mi olsun arkadaşlar? O kağıt ne?
Ya Efe bugün bana resim yaptı.
Ay bakalım Efe sen ne yaptın ablana? Ne resim yaptın? <laughs> Mükemmel. Ne yaptın? O resimde ne var Efe?
Hayalet.
Hayalet. Ablasına hayalet yapmış Efe.
Hayalet. Çok güzel.
Harika Efe'cim.
Götüreceğim.
Ben az önce ona mı bakacağım?
<laughs> Evet.
Sonra kalem kutumu göstereceğim.
Kalem kutu. Kalem kutunu mu gösterirsin? Ne var içinde bakalım.
Şurası boş.
Burası dolu.
Burada makasım,
Makas.
Makas, pirit.
pirit, bir de defterim var kromili.
Ha, kromili defter.
Uçlu kalemim var.
O da mı kromili?
Yok, bu patili, bu kromili kalem.
Göster arkadaşlara.
Sonra Efe dur.
Güzelmiş. Sonra?
Sonracığıma oraya koyduğumuz kalemler yetmedi bana. <laughs> Bir de mor bir ince uçlu kalemim var.
Tamam.
Sonra silinebilir tükenmez kalemim var.
Aşağıya gösterme. Evet.
Sonra iki tane kırmızı kalemim var. Burada fosforlu kalemlerim var.
Stabilo kalemleri var.
Evet.
Esenin silgin, ha, silgin de var.
Şurada. <laughs> Kalem tıraşım, ucum var.
Silgi, kalem tıraş, kalem ucu. Efeciğim makas tehlikeli ya. Bu kadar.
Ama benim makas kendi makasımdan kullanıyordum.
Evet. Sonra
Ama okulda öğretmen gözetiminde tabii ki bizim yanımızdayken de dikkatli olursan olabilir ama şu an göster, yaklaş şöyle getir.
şunu size göstereyim mi?
Neyi göstereceksin?
Hayır, yani silinebilirliğini.
Ne bu?
Şimdi şöyle bir kağıt şurada deneyelim. Şöyle şunu mesela yazıyorum. Durun. <laughs> Şöyle yazıyorum.
Kızım kamera bu tarafta, sen nereye tutuyorsun? Evet.
Sonra silebiliyorum. Böyle.
Güzelmiş. Tamam, onu da çantana koy.
Ama yarın okula giderken ben oyuncaklarımı elimde tutacağım.
Burada bir şey eksik.
Tamam.
Ha, Efe'nin elindeymiş.
Oyuncaklarını mı tutacaksın elinde giderken? Ağlamak yok, tamam mı okula girerken? Uslu uslu.
Çabucaklıyım.
Oradan kamerada görmüyor seni arkadaşlar. Kalk bir tanem yerden.
Arkadaşlar bakın ben yokum.
Bunu da en öne koyuyorum.
Evet, Efe yok.
Ayağım var ama. Ayak var.
Çok ayıp, çok ayıp. <laughs> Geç arkadaşların önüne.
Ya
Ama tek gözüm var.
Kameraya geç. <laughs>
arkadaşlar bir sürü göz var ama <laughs> ben iki tanesini kullanıyorum.
Evet, Efe gene yaramazlık peşinde çocuklar. Rahat durmuyor.
Postitim de var ama onu okula bırakıyorum.
Tamam. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim Efe'cim.
Görüşürüz.
Efe'cim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay karşı arkadaşlar seni görürse öyle olur mu? Çok ayıp.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz çocuklar.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Morning, good morning.
<laughs> Ablasını göstermeyecek diye neler yapıyor.
Görüşürüz.
<laughs> Ay, bir kere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.